Aynı sinemalar diye açmış kasmış amına koyayım. Nasıl bir işsizlik.
Abi senin hesabın abi senin.
Kasmış derken oğlum o anlamda duo girdik ya.
He aynen.
Bu saatten sonra banlanacaksam da artık bir bahanem kalmadı. Banlanabilirim yani. Başlamadı Togi.
Abi başlamayacak zaten.
Ulan oyun da başlamadı.
Bunun olayı bu işte.
Lobiye de dönemedik. Sen bizi arafta bıraktın amına koyayım. Bari girseydik fraktür oynasaydık. He tamam gel.
Geliyorum.
<laughs>
Oğlum nasıl bir şey yaptın lan?
Çağrı abi video atayım mı sana?
Ne atayım mı?
Geçen birisinin yayında denk geldim.
Ne o?
Off stream senin halin işte. İkincisi.
Makara mı içeriyor?
Evet, <laughs> ağır makara.
¿Qué pasa, amigos? Wesh, Paridinho. Guys, follow Paridinho on Twitter. He said Bibronies.
We got revive.
¿Qué pasa, amigos? Wesh, Paridinho. Guys, follow Paridinho on Twitter. He said Bibronies.
Sen mi vurdun lan bunu? Ben mi vurdum?
Sensin abi işte. Sensin.
Sen böyle şeyler mi yapıyorsun? Gidip milleti vurup ama sonra şey mi alıyorsun?
Yo.
Karşılaşma bulundu. Sohbeti kapat demişlerdi.
Şimdi Breeze bulursa Allah belasını versin öyle map'in.
Sohbeti kapatıyorum.
Allah belasını versin böyle map.
Please. Allah belasını, senin ağzını belasını vermesin Allah. Bu biraz şom ağızlı ya.
Yine oynanır ya, bu oynanır.
Bu oynanır, bu oynanır.
Bu daha kötü abi ya. Kocaman map.
Burada ben ne oynasam işte oynanır da şu kalkanlı bir şey mi? Ne bu? Kayo. Bunu bilmiyorum. Yoru.
Yeni çarı denesen abi. Onun bak ultisi de AWP.
Yeni çar var abi.
Bir tane de tabancası var Deagle. Güzel yani.
Evet ben yeni çara kendimi ısındıracağım. Bir de şey söyleyeceğim. Ben bir işesem sorun olur mu arkadaşlar? Bir de Instagram'dan takip etmeyen arkadaşlar varsa bir takip edebilirler mi?
Yok kanka abi.
Son bir haftalık özette -9 diyor amına koyayım. Yani 9 kişi kaybetmişim. Bir haftada. Gelen olmuş çıkan olmuş 9 zarardayım yani. 10 kişi gelmesi lazım en az. Kilitliyorum. Ve geliyorum.
150 binde bilgisayar hediyesi var bu arada. Instagram.
Smoke iyi oluyor mu map'e? Viper alayım ona göre.
160 binde Mini Cooper.
Al abisi hadi.
Smoke mu Sage mi?
Smoke smoke Hasan.
Tamam.
Ciddiyetimin farkında mısınız? Bak gülmüyorum hiç he.
Farkındayım.
Bugün var ya şeyi bile basmadım hiç.
He, aynen 150 binde bir de Slender gün takımı giyecek.
Sensizlik yarın bile basmadım.
Çantası da alacak. Kırmızı kravat. Yani kaçmaz bu fırsat. Patron çıldırdı.
Mami ben yaptım bu animasyonu.
Aha çıplak fotosu da geldi 150 binde. Şu an patron dellendi. Samet abiden geliyor çıplak foto 150 binde.
ADC oynayacağım.
Var mı arttıran?
Kapatıyorum ya artıran yoksa. Kapattım. Tamamdır.
Bugün buranın setup belli zaten.
Buranın setup belli. Nuri abiyi midde salın. Geri kalanlar daha gelsin. Hasan at.
Bana smoke söyle. Smoke söyle. Söyle işte.
İbo ne? Smoke yok.
Ben bilmiyordum.
Smoke yok.
Burada oynamadım.
Smoke şey atarsın.
Wall'u söyle işte.
Wall'unu şu cross koyduğum yerden şöyle havaya doğru kaldırayım ne at.
Tamam anladım. Şeyin üstten mi geçeceğim? O piramit.
İbo sen drone at.
Titan'ın LoL'ü iyiymiş.
Aynen.
Yani info bu.
Drone almadım ki drone. Para yok ki.
Zamanında bayağı iyi oynuyormuş.
Allah belasını versin öyle şok okunu.
Bekle bekle. Geldim. Çağrı abi yok, biraz chill oynamamız lazım.
Duvarı aç dediğinde açacağım ha.
Geldim geldim. Ama bu oyunda sesleri mi kapattınız oğlum? Hiç ses gelmiyor çünkü.
Evet abi onu ayarlardan aç.
Niye böyle bir şey yapıyorsunuz
Ayarlardan.
Ama Çağrı abi bir bildiği vardır ya bu ayarlarda buralara gelindiyse.
ki? Doğru söylüyor. Böyle mi oynadınız siz demek ki buraya kadar?
Ses açmıyorum abi ben.
Oğlum hiç ses gelmiyor amına koyayım. Nasıl ses kasıyor?
Duruyorum.
Hissederek oynuyor.
Allah belasını versin.
Çok açık plant ya.
Oğlum mouse dönmüyor amına koyayım bunda da.
Adabı bu abi oyunun.
Beni biri korusun.
Merdiven 2.
Bilekten değil koldan oynayacağım.
Bravo.
Tekim bak site'da.
Baba mouse dönmüyor ki.
Bunlar önümde diğeri.
Neyse buna alışırım ben de, ne yapayım?
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan vuramadım.
Yok yok biraz artırır.
Geç.
DPI farklıdır.
Bir düşman kaldı. 4.
Sen 0.6'da oynuyordun abi sensi.
Info info sus be Hasan. <laughs> Öyle değil.
Şunu bir Nuri gelip şunu bir ayarlasana.
Ne o?
Pinklesenize.
Böyle ayar tablosu.
Neye ayarlayacağız?
Şunu bir ayarlasana burada.
Mermim bitti.
Girmiyor. <laughs> Girmiyor da bunu bir ayarlasana. <laughs>
Çözdü mü?
Yok.
Benim sensimi
Çözemez.
İyi bari.
ayarlasana, sensim kaçtı benim.
Tek tabanca.
Bunu amına koyayım.
Bu ne amına koyayım, bunu dönmüyor ki, mouse mu dönüyor bununla?
Güzel. Her şey tıkırında gitti. Yine
Güzel bir ayar çek.
La bu noktayı nasıl kapatıyoruz?
Ya nokta kalsın baba, noktalı oynayayım, sıkıntı yok.
Noktalı oynasın ya.
Tamam ne istiyorsun o zaman? Sensini ayarladım.
Tamam sensin sen bırak. Heh, tamam bu abi benim sensim.
Abi onun scope açma şey de garip biraz Çağrı abi.
Nasıl abi?
Operatör aldığında gösteririm ben sana.
Operatör böyle giderse alamayacağım ama haberin olsun.
<laughs>
Bütün parayı şuna veriyorum.
Ama o da Deagle sayılır ha. O silah hep.
Hasan Vol'un nerede peki?
Bu Shizo'nun sensi kaç?
Girmeyelim buraya. Çok yüksek abi.
Harbi mi lan?
Çok yüksek. Hasan wall açman lazım ama.
Ama o Raze oynuyor ya, onun olay uçuyor kaçıyor falan.
Mükemmel.
Ya yine buradan smoke'tan yersem olay yaratır.
Işınlayıcı hazır.
Ha yemedim. Duvarım indi.
Affedersin.
Oy.
Arkada çağrı var tamam. Double.
Bir düşman
Buradan kesiyor. Helal Çağrı abi. O şeyimi alsanıza Vandal'ı.
Çok iyisin abi.
Base'de Deagle'ı var.
Oha.
Vandal'ı alsana İbo.
Bu adam bu çarını buldu.
Nerede?
Tamam ya, ben bunu da oynayabilirim ha yarınki şeyde.
Burada mı?
Nişan al ve ateş et.
Abi o da çok güzel.
Bu kadar basit aslında.
O hem sentinel olarak kullanılıyor hem side tutabiliyorsun.
Bunun C'si ne işe yarıyor?
Çok işine yarıyor yani.
Oğlum bu kılıç da güzelmiş ha. Bak aa.
Çağrı abi şimdi scope aç. Scope'u basılı tutman gerekiyor. Sağ şeye, kliğe.
Ha olur. Hatta böyle daha iyi olur.
Bıraktığında ama komple kapanıyor. Mouse'un ortasındaki tekerleği ileri ittiğinde de daha ileriye gösteriyor. Burası boş. İbo drone salla.
Sallıyorum.
Hasan çok önden gidiyorsun. Bak Spike sende. Yapma.
Tamam geldim geldim.
Cross cross. Pikliyor bana Hasan.
İki var iki.
Ay, backside'de birisi.
Nereden pikliyor?
Backside'sı. İkisi backside.
İşaretlesene. İşaretlememiş ki bu da. İndi perde. İbo sakin.
Oğlum siz emin misiniz bizim üstlükte oynadığımıza ya şu an?
Geri oynasanıza.
Evet.
Rotate atın. Hasan duvarını aç.
İbo gel İbo.
İbo kaçsın oradan.
İbo gel gel İbo. İbo. Gel aynen gel İbo.
Biri mid, biri mid.
İbo gel İbo. İbo zorlama.
Lan yanındayım zaten.
Zorluyorum bak ama orayı zorluyorsun sen.
Böyle iyi. Işınlayıcı hazır.
Oğlum bana midden sıkan nereye gitti lan?
Ya vuramadım, biri midde ya.
City var.
Hiç sıkıntı yok abi. 3 vs 3.
Bana gel lan buradan.
Vuramadım. Bunu vururdum ben normalde.
O ne lan?
Shadow 23.
Geldi lan.
ayın kutlu olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Diğer 3 de 23.
Lan E çektim.
ay.
Lan ne yapıyordun?
Hasan Smoke'un var ama sıkıntı yok yani.
Benim Q ne işe yarıyordu Togi? Bir daha söylesene.
Abi Q'nu kaçırdım ki.
Şey pardon C.
İşte mesela biz A'ya gideceğiz ya.
Yere bir şey bırakıyor ya.
Buraya bırakıyorsun. Aynen buraya bırakıyorsun. Buradan birisi pushladığında onu şey yapıyor.
Arkadan gelmesinler.
Görebiliyor yani.
Kulav atıyor bir de.
Ya da mesela şuraya
Çok basılı
Çağrı abi.
falan atarsın.
tutmalı mı?
Ay, Çağrı abi.
Çağrı abi operatör oynayacak mısın?
Oynayacağım.
Onu söyleseniz ayarını düzeltsin onu.
Bonkör mersi.
Harbi mi diyorsun lan?
Düzeltecek misin Çağrı abi sen?
Bana bir tane bundan yeter abi.
Kontrollerden
Eyvallah.
Kontrollerden, ekipmandan orada hold var. Toggle var. Oradan düzenleniyor.
İstiyorsan ayarını bozmayayım ya senin şimdi. Uğraşma yani.
Yok abi. Yok yok, kısa sürüyor. Ben senin için dedim.
Görüş sağlıyorum.
Onu düzeltelim.
Drone atacağım.
Hazır ve nazır.
Ben de silah kalmadı.
Işınlayıcı hazır.
Merdiven var. Tekledim birini.
Hazır değil.
Site 80. Önünde lan Toki sağında.
Deniyor.
Abi şeyim var, klasiğim var.
O ne lan?
Hazır değil.
Smoke'tan ES yedim.
Köprü.
Burada burada backside.
Chamber 80. Bravo.
Çok iyi.
Köprü.
Bir canı var. Sova'nın bir canı var. 125 vurdum.
Işınlayıcı hazır.
Ne oluyor amına koyayım ya.
Hasan aldırdı.
Hasan şunları sen mi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Neydi abi? Onu ben açmadım. O bizim karşı Viper açtı.
Nice try Çağrı abi.
Pozisyon alamıyorum ya. Bende bir sıkıntı var. Sen bana doğru pozisyonu söylesene Togi. Bana karış yani. Müdahale et bana <clears throat> oynarken.
Olur abi. Ya pozisyon alma değil de seni sıkıştırdılar. Burada bir tane vurup mesela çıksan yine her şey iyiydi. Ama Viper'ın wall'u falan geliyor ya.
Ezelim şu malları. Burası.
İmkanı yok, Spike'a bir şey yapamazsın.
Togi mi?
Toki neymiş ya? Ekoyuz.
Antalya'ya gitti ya iplerin. Ondan öyle şeyler yazıyor herhalde.
Mide çıksana benimle.
Hızlarını keselim.
Gelirim Nur abi.
İbo ha güzel.
Burada.
Backside'da.
Ulan midi vurduk beraber.
Ayakta kalan son oyuncu.
Side oynayayım dedim abi ya.
Gördün abi.
Eko olduğumuz için sıkıntı yok.
Ok ve yay eski moda olabilir. Ama ne varsa eskilerde var.
Ekoyduk oğlum.
Toki gel mide çıkalım.
Eko'yu güzel oynadık.
Her el pikliyor vuralım.
Tamam. Hasan'ı şu wall'u attıracağım ya sadece.
Spike'ı da mı yanımıza alsak acaba?
Hasan şu wall'u şuranın üzerinden geçir.
Spike'ı da yanımıza alalım istiyorsanız.
Bak. Şuraya aim koy. Böyle el.
Birinci piramit mi ikinci mi? Soldaki piramit mi sağdaki mi?
Solda şurası. Nasıl anlatayım ki ya? Spike Hasan almanız lazım ya.
Söyle piramit söyle. Alacağım.
Nur abi
Soldaki piramiti attım. Bir piramidi hiç bilmiyorum.
Işınlayıcı hazır.
Kıramış helal Nur abi, çok iyi trade.
Bir daha var midde. Şurada oluyor hep. Var. Var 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 orada var.
Çıktı solda. Solda. Pikliyor Nur abi hala.
Öldüm ben de.
Ne tarafta?
Soldaydı.
Sol.
Bir bak beni.
Lan teksin site'da Hasan.
Allah kahretmesin.
Ayakta kalan son oyuncu.
Mid'de Hasan birisi.
Galiba ben bunu tek tık yapacağım ya. Nereden yapılıyordu?
Kontrollere gel Çağrı abi ESC'den.
Evet.
Ekipman kısmından sağdakileri seçecektin. Ondan sonra da bir dakika ama hangilerini?
Operatör dürbünü döngü diyor. Dürbünü otomatik geçiş açık diyor.
Abi,
Bakıyorum ben, bakıyorum. Bende de öyle ayarlar, bir dakika.
Değiştir olması lazım.
<clears throat> Tamam, döngü açık da onları değiştirebilirim şu anda. Basılı tut basılı tutu kaldırdım ama.
Tamam.
Bu euro bu arada galiba oynanabilecek bir euro ya bu tarz maçlar için bence. Ne dersiniz?
Yok güzel abi, hero çok güzel zaten.
Biriniz bile ölürse
Adam seni gördü çarrak abi mi?
Kaybederim. Beni utandırmayın lütfen.
Evet tamam olmuş. Bunu almıyoruz mu bunu amına?
Onu Hasan'ın alması lazım ama inat etti almıyor.
Hasan ne oldu?
Ya elim alışkın değil ona.
Hasan
neye alışkın? Elin 0-5 oynuyor. Adam vursana oğlum.
Daha
acaba bu kartları nereye atmak mantıklı ya?
İleriyi tarıyorum.
Böyle iyi. Işınlayıcı hazır.
Birisi burada, birisi burada. Drone açıyor.
Görüş kısıtlanıyor.
Düşman görüldü.
Tikliyor bana. Tünelde.
Lan nereden gelmiş bu?
Ayakta kalan son Tertemiz.
Atladı, tüpten atladı.
İbo'nun drone'la B oynasak ya.
Ya baba mid oynamayalım ya, rica edeceğim. Mid'den gitmeyelim abi.
O zaman A gideceğiz. B imkansız gibi bir şey.
gidelim abi, A gidelim o zaman. A B imkansız. Niyeden imkansız Nuri?
Viper var, zehir atıyor. Bir de Q açıyor oraya.
Niye ölümsüz mü o?
Yok ama hiç göremiyorsun ki onu. Skill'leriyle yapıyor her şeyi.
Gidip öldürelim.
İşte o zehirin içinden geçmemiz lazım. O zaman da canımız gidiyor abi.
E böyle de direkt ölüyoruz. <laughs> Bilmiyorum, siz daha iyi bilirsiniz.
Hazır ve nazır.
Merdiven operatör. Başta göremedim.
Duvar düştü.
Lan gelmiş gelmiş.
Güzel güzel aldım abi trade'ini.
Solda ha güzel.
Bak fazla açılmayın.
Çağrı abide de silah yokmuş ki.
Gel gel birisini atayım.
Bakın şimdi.
Gördün.
Drone attı.
Duvar indi.
Ses alıyorum.
99 vurdum Viper'a, öbürüne 40 vurdum.
Ateş ediyorlar şu an, ses alıyorum.
Benim merdiven Togi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hasan Attığım pikin hiçbir açıklaması yok.
Enti.
İki tane molim var. Smoke'unu atmışsın. Gidip mesela pick falan alıyorsun.
Line up bilmiyorum.
Line-up'a gerek mi var Hasan? Buradan atsan gitmiyor mu zaten aynı yere?
Hiç düşünemem onu, biliyor musun?
Hocam bir şey söyleyeyim mi?
Da sana attım bak mesela.
Bir şey söyleyeyim mi? Şu amına kodumun yerine gidelim.
Evet.
Buraya da atıyor zehri Nuri. Kapatıyor. Bizim piç mi yapıyor onu?
Onu bizimki atıyor.
Lan aptal Hasan, onu niye atıyorsun?
Ya gelin deneyelim.
Sabahtan beri o var diye vuramıyorum ben, AWP alıyorum amına kodum yerinde. Lan öbür tarafta adamın Viper var. Bu tarafta da bizim Viper var Nuri o zaman.
<laughs>
Allah belasını versin buna, Viper'ı kim öğretti ya? Allah Allah, sabahtan beri diyorum ki bunu amına kodumun şeyini kim atıyor?
Drone'unu bekleyin onu.
Sağda.
Allah belanı versin, hasta oldum ya. Git amına koyayım seni ha, gel gel.
Bu benim değil abi.
Adam tuşlamış ultiden Hasan sağda.
Hasan senin gibi zehircinin ben amını sikeyim Hasan. Adam da Viper, sen de Viper'sın. O zehir sana da vurmuyor olması lazım. Adam içinden geziyor amına koyayım. Girsene zehirine.
Nasıl ya? Öyle bir şey mi var abi?
Togrel, adamın ultisinin içerisinde bizimkinin görüş açısı aynı değil mi? Viper olduğu için.
Aynı, aynı.
Bonkör birileri var
Bu salak niye bizimki dışarıda oynuyor?
Ha, aynı değil de ne bileyim tutmak gerekiyor yani.
Aynı da ya, aynı da kızdım o kadar. Şimdi Ha.
<laughs> Aynı.
Niye dışarıda duruyorsun o zaman? <laughs>
Böyle iyi.
Hayır o kadar önden kızmasaydım Kızmazdım.
Günümüzde değiliz ya, sıkıntı yok.
Önden kızdığım için aynı değil özür dilemem gerekiyordu.
Eko kalalım mı? Bir round eko kalalım.
Bana AWP attı abi.
Işınlayıcı hazır.
Drone aç.
Ya şuradan bir çık ya. Allah'ım buradan bana bir kill ver ya lütfen. Bahşet ya lütfen. Bir tane kill bahşet bana ya.
Vola aç Hasan.
Ya buradan ben bir kill istiyorum. Hayır hareket. Allah'ım o anlamda değil. Ölmek <laughs> öldürmek istiyorum anlamında ya.
Ölmek değil, öldürmek.
Backside bu, ben spike yerleştiriyorum.
Double door.
Sana bakıyor Nur abi round.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ulti basma Hasan.
Piç kurusu o da AWP'ymiş.
Basma basma, ulti basma.
Basmayacağım.
God damn it ya şu an. Kahretsin yani.
Fracture oynasak daha iyi söyleyeyim ben size.
Bir şey diyeyim mi?
Dualarınızı dikkatli edin işte bu anlamda.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
AWP isteyen varım var. Kendim alırım, aldım. Bunu aldım, aldım.
Abi ama bir taba bassana taba.
Evet.
Bana gelecek abi.
Bu Hasan 0 amına koyayım. 0-9 ya bir de.
0-9.
Bu amın feryadına ne diyorsun? 2 tane vurmuş.
O zaten yani
Baba ben sana bir söyleyeyim mi? Bak Bu nasıl balon mu?
Balon ki.
Bu Guiza gibi bir şey amına koyayım. Öyle bir balon.
Hocam Radiant Hello değil mi bura?
Hazır ve nazır.
Ha, sen yanlış mı geldin?
Yanlış gelmişim
ya.
Ya şunu vurun ya.
Kaçış yok.
Dolduruyor. Spike aldım. Spike düştü.
Spike'a ışınlayıcı kırıldı.
Low HP Chamber 101 vurdum.
Nerede ki amına?
Piramidin arkasında.
Biz nereye gidiyoruz abi? Biriniz konuşsun ya.
Bir tane buradan adam. Abi bilmiyorum ki. Cidden bilmiyorum.
Adam duruyor orada.
Benim E'yi bir kere mi kullanabiliyorum?
Yok abi.
Çağrı abi B'ye gelsin istiyorsan.
B'ye geleyim. Plant nerede?
Ayakta kalan son oyuncu.
Operatör bekliyor abi.
Nereden?
Tünelde. Operatör
İleride, daha ileride.
Bayağı bir ileride.
Arkandan geliyorlar.
Işınlayıcı yok edildi.
Sağdan geliyor, sağdan.
Işınlayıcını yok ettiler abi.
Tertemiz.
Hasan şu oyunu düzgün oyna bak ha. Doğru, sen de bizi öyle bir olay aldın ki amına koyayım burada ayakta duramıyoruz ki.
Abi beklemediğim kişiler beklemediğim şekilde oynuyor. Ben Hasan'ı burada iyi oynar sanıyordum. Büyük ihtimal aldığı için.
Hasan ha?
Bir de map çok kötü. Map çok kötü yani.
Ben map'i bilmiyorum abi.
Hasan gel buraya, gel Hasan.
Ya.
Hasan gel buraya. Gel otur şuraya.
Ver abi. Al, Abi.
Gel otur.
Oturdum.
Bu bombayı eğer yere atarsan, öyle triplere girersen, yok bombayı çatışmaya gidiyorum, bombaya buraya atayım. Sen kimsin ya? Bombaya atıyorsun, çatışmaya giriyorsun.
Başladı.
Kim taşıyacak bu bombayı?
Ben taşıyacağım.
Allah Allah.
Mükemmel.
Manyak ya.
Ne amına koyayım? 5 operatör oynuyor karşısı. Dikkat edin bak.
Çatışmaya giderken bombaya atıyor amına koyayım. Sen kimsin ya?
Bu ne lan?
hocam?
Nereden vurdu beni?
Vay hiç bilmiyorum abi. Wallbang yedim.
Işınlayıcı hazır.
Bak B-side operatör tek girsin
Kaç abi?
Bu mu operatör?
O değil abi.
B-side abi.
Bu dur.
Ayakta kalan son Ortada düştü.
120 hiç vuramamışsınız ya adama da.
Adam reload da vuramadı nasıl?
Veririz abi, her el operatör alıyorum. Ben adamlar biriktiriyorlar.
Köpeğe bak köpeğe.
Taraf değiştiriliyor.
Elim yumuşak şu anda.
Güzel abi. Valo'muz iyi aslında. Biraz daha geliştirsek böyle bir.
Neyimiz iyi?
Valo'muz iyi. Fena değil. Ben Hasan zaten kadroda değil ya. Kadroda olanlar bence güzel oynadı.
Kadroda değilse siktirsin gitsin abi. Bu adam bu takımda şu an ne işi var ya? Benim kafamı karıştırıyor. Kadroda değil. O zaman kadroda değilse o zaman...
Bana duvar var mı Toki?
Konuşamıyor da amına koyayım. Türkçe de yok.
Sakla duvarını tekte
Ne dediğini de anlamıyorum ki abi.
Işınlayıcı hazır.
Duval val mı diyor mesela, anlayamıyoruz ki yani maç içerisinde hararetle gerçekten anlaşılmıyor. Bu çocuğu almamamızın sebeplerinden biri de bu.
Oyuna.
Aa bunlar. Onlar aynen.
Yani ben burada Enes Batur kitleye de hitap edeyim de Hasan'ı yayınıma alıyorum mecburen.
Çağrı abi silah neydi?
Ayakta kalan son oyuncu.
Nasıl neydi? Ultim olan Q neydi? Zorba emotu yok mu?
Acaba bu sefer
Koyalım da atın değil mi? <laughs>
Çektik ya bence.
Bence çekelim. 2 round kalmış ya. Fazla bir şey kalmamış.
Aynen.
Bu round bay geçelim. Bu round'u alırsak bir şekilde dönebilir yani. İhtimal. Adamların şeyi o kadar iyi değil zaten. Adamlar aynı.
Sana bir şey söyleyeceğim Togi.
Efendim abi.
Şimdi buradaki bu maçta rakiplerimiz mi daha iyi, Vıtıcınlar mı daha iyi?
Ya bu maçtaki rakipler abi bence.
Buldum.
Değil mi?
Bunlar da çünkü 5 girdiği için.
Işınlayıcı hazır.
Mid'de biri.
A girdi A.
Mid geldi. İbo arkam. Ya Çağrı abi arkam.
Baba arkam önüm bunlar girdi mi? Girsinler yani. Bence bunu alt F4 diyelim ya.
Yerleştirildi.
Hasan ilkilini aldın. Sana bir tane bilgisayar hediye edeyim mi? Nasıl yapalım? Bunu kutlamamız lazım çünkü.
Gelecek bana gelecek.
Gerçi Nuri de 6 kill almış amına koyayım. Ben bile 3 kill almışım. Ben bile.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
44 o aynen. O da önde. Evet.
Lan.
Biz bu map'i insta banlayalım ya.
Bu map'i direkt oyna. Bak,
size oynatamıyorum yani. Size hiç oynatamıyorum.
Bir can bile yok.
Sıfır şu an.
Ya şu an tamamen my bad yani. Doğru düzgün bir oynatabilsem alabiliriz belki.
Biz niye Fracture'ı banladık ki? Dışarı attık ki, bozduk ki.
Ha, aynen <laughs> banladık abi.
Baba.
Bro, o map'i hiç bilmiyoruz ki.
Bunu da bilmiyorum. Bu daha kötü bize. Upuzun map. Adam mı görmüyoruz?
80 vurdum Chamber'a.
İkinci E'yi oraya atacaktım. Adamlar gelmiş. Ben saldım ya şu an. Tryhard değilim yani.
Na B'deler.
Bir de biz hangi sunucuda oynuyoruz? Galiba hafiften bir ping farkı var galiba.
Frankfurt. Evet evet.
Ha, ben anladım çünkü adamlar daha önce görüyorlar.
Spike yerleştirildi.
O ne amına koyayım.
Hepsi 20 MS ya.
<laughs>
Bunlar Frankfurt bebesi.
Baba adamla helikopteri vuramıyor.
Ne oldu? Götün yemedi.
Biri şeyde. Main mi odası neyse artık.
Daha bunu vuramıyor abi. Git çöz, git çöz.
Ayakta kalan son oyuncu.
90 vurdum.
Ha bunu de 90 vurdum de.
City'de.
Bir düşman kaldı.
Öne düşeceksin.
Tamam. İyi denemeydi abi.
O ne lan öyle?
Havaya ok atmış.
Saldıranlar kazandı.
Gelince çözemesin diye.
Ya zaten yüksek elo hiç kafaya takmaya gerek yok bence.
Yok, kafayı takmadım ya zaten. Yüksek Elo'da da yani zaten yüksek Elo bizim için bir şey cümlesi değil yani bu arada. Zaten yüksek Elo kazanamazlık öyle bir şey kabul etmiyorum. Yüksek Elo, düşük Elo bunu oynayan insanız yani hepimiz. Hepimiz de klavye mouse oynuyoruz.
Ligim düştü.
Şu mouse'un bile bir üreticisi var.
Rank düştüm.
Evet. <laughs> O yüzden hani burada bir yapacak bir şey yok. Ölümsüzlük 3 oldum. Allah kahretsin. Bak 525 kademe puanı.
Ben de ligim, benim de ligim gitti.
Eksi 5 KP kazandım. Ben bu hesap...
Hasan niye şaşırdın ki? 1.14 oynadın ya.
Oğlum ben ölümsüzlük 3.
Yani silmeleri lazım oyundan seni.
Bir şey söyleyeceğim. Ölümsüzlük 3 1071 diyor lan bu. Kademe puanı 25 525 diyor. Ne yani bu?
Sen yaptın abi sen. O sıra şey. Kaç olunca immortal oluyordu?
O 1071 sıralaman abi.
Şu an 1071'de miyim?
Evet.
Yani genel top Valorant oyuncular arasında.
Evet abi.
LOL mü o zaman bir anda?
Tabii tabii. Bir de LoL'ümüze bakalım. Hani şimdi buna çalışıp LoL'ü boşlayıp 2-0'la evimize dönmeyelim yani, anladın mı? Bari bir tanesini alalım en azından. Birini alalım yani.
Elim de tam yeni
Ben de VIP katmana bir şey yaptım
Ah şu
ısınmıştı.
abi.
VS'den benim 15 gün önce haberim olsaydı. <laughs>